Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size etkinlikte bulunan denizaltını, yani denizaltıyı göstereceğim. Bu gemide %20 bonus var. Var tabii ki. Bir füzesi var. 4 tane torpidosu var. Füzesi de hedefe 2 ateş gönderiyor. Yani 2 tane füze gönderiyor hedefe. O da 100K falan vuruyor yaklaşık olarak. Ve çok fazla akyamız var. Bunları da kullanarak torpidolarını <clears throat> engelleyemeyecekler zaten bunlar. Engelleyici bassalar bile engelleyemeyecekler. O zaman oyuna geçelim. Zaten çok da anlatacak bir şey yok bunda. Oksijen seviyesi biraz yüksek ve hızlı bir denizaltı. Bakalım beğenecek misiniz? Evet, denizaltının hızlı olduğunu söylemiştik ama 4 torpidosu var. 2 tane de füzesi var. Füzeyi değiştiremiyoruz. Ben buradan gideceğim. Bir denizaltı gördüm sanki. Evet, bir denizaltı gördüm. Akyaları sallayıp ben... Akyalar uçuyor mu havada? Bana mı öyle geldi? Benim torpidoları niye yemedi bu ya? Bir yerden hasar yeme keyfisi. Ama nereden yeme keyfisi? Füzeyi engelleyebilirsiniz ama torpidoları asla engelleyemezsiniz. Torpidolar böyle zikzak çizerek gidiyor sanki. Az da şuna sıkayım. Güzel hasarımızı verdik. <clears throat> Tabii onlar da bana sıkıyorlar. Denizaltıyı göremiyorum şu an. Hedefte başka gemiler var. Gayet akyalarla güzel hasar veriyor ama şu gemiyi indirsek. Benim canı az kalmış da. Bunu da indirebiliriz biraz da yaklaşabilirsek.
Biraz oksijen basalım. Bu da öldü. <clears throat> Sıra şunda. Akyaların hızı çok güzel ya. Beğeniyorum akyaları. Bu değil, yanlış tuşa bastım. Sıra şunda. Oha, tek gider. Evet, görmüş olduğunuz gibi denizaltı gayet güzel. Çok eğlenceli bir denizaltı. Oynamak isterseniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.